Merhaba arkadaşlar, F C yirmi beş Wesley Gicaas kariyerinin on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Wesley Gicaas ile bugün Şampiyonlar Ligi'ne devam mı ediyoruz yoksa tamam mı diyoruz, bunu göreceğiz. Geriye sadece iki maçımız kaldı Şampiyonlar Ligi'nde, yani ilk sekiz maç arasında. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Yine yorum atıp beğenirseniz çok çok teşekkür ederim. Mobilden izliyorsanız da yorumlar kısmını sola kaydırarak hype atarsanız, videonun trendlere girmesini sağlarsanız hepinize iyi seyirler diliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Marsilya maçında bırakmıştık en son. Marsilya ile oynayacağız. Onlar on yedinci sırada, biz on dördüncü sıradayız. Şöyle hemen puan durumuna da bakalım. Ee, Real Madrid on sekizinci mi? Vah benim Real'im ne hallere düşmüş. Şöyle hemen gösterelim. Milan lider durumda. P S G ikinci, Leverkusen üçüncü sırada. Yani aslında bizim durumumuz çok da kötü değil gibi. Ee, on dördüncü sıradayız. Bugün de on yedinci sıradaki Marsilya ile oynayacağız. Ardından bir maçımız daha var. Ee, ilk on birdeyiz zaten. Bu arada şu anda asist kralıymışız Bundesliga'da. Geldik Marsilya maçına, deplasmandayız. Antrenman, yani şu an antrenmana gerçi puan lazım. Hemen antrenman yapıp geliyorum ben. Antrenmanlarımızı tamamladık. Geçiyorum maça. Leverkusen yine birilerini yenmiş galiba orada. Bizim taktik yine e, görmüş olduğunuz üzere maalesef. Hocamızın isteklerine bakalım. Maç reytingini sekiz buçuk yap diyor. Dribbling başarı oranı en az yüzde otuz yap. Kaleyi bulan üç tane şut çek diyor. Maça başlayan taraf Marsilya oluyor. Hadi bakalım abi, Vahi ile başladılar maça. dokuzuncu dakikada korner kullanıyoruz. Ön direğe doğru koştum. Boştayım. Ulan ben nereye istedim, sen nereye attın? Gel abi yukarı. Save alt. Moriba top kaybı geldi orada. Bu arada bizim kaleci arkadaşlar e, ya altyapı ya da yeni transfer, çünkü regen yüzü var. Yani oyunun bir çıkardığı bir oyuncu. Gerçek bir oyuncu değil. Onu da söyleyeyim, bizim Gulakşi gitti büyük ihtimal. Kendini zora sokuyorsun ha. Schlager, Openda, Wesley oynadı. Wesley, ulan vuramadık. Bas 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 bas. Openda aldı. Wesley yayın ortasında. Wesley'e gel top. Wesley çekti. Rezalet bir başlangıç var Wesley'den, hayırlısı. Merlin ile geliyor Marsilya sol kanattan. Merlin zorluyor. Pasını verdi. Luis Enrique çekti topu, dışarı bıraktı. Rongi'ye vurmasın. Save alt. İndirir miyiz abi onu? Oha Rabiot'a bak, devir öldürüldü lan bizim Schlager'i. Save alt gel. Gel bana gel. Gel gel gel. Beyler Chiesa vaktidir bu arada. Wesley aradan gönderdi Openda'ya. Openda vurdu. Kaleci Şövalye için kolay bir top. Biraz daha gidebilirdi sanki be. Openda indirir mi? Wesley kaçıyor. Wesley aldı topu. Openda'dan. Wesley gidiyor. Wesley vurdu. Top direkten döndü. Elif Elmas vur. Ulan Elif vursana şuna tekte. Ya Elif, sen ömür törpüsü müsün? Soruyu bile soramadım. Heh, dakika yirmi beş Chiesa girdi. Korner kullanıyor Marsilya. Böyle penaltı noktasına gelmeden indirelim. Chiesa. Oğlum ne yapıyorsun Chiesa? Neyse Chiesa'ya kızmıyorum. Bak burada bile bana pas atıyor. Atağa çıkabilirsek geleceğiz. Chiesa döndü. Openda aradan Wesley denedi. Hocam. Oğlum top. Aa! Lan bir de sakatlandık. Eyvah eyvah. Adamın topla hiç alakası yoktu ha.
Rabiot pasını verdi. Kapatın önünü. Ya cidden bu kadar kolay mı ya? Bu kadar. Ya biz de vuralım. Elye Wahi ile bir sıfır öne geçiyor Marsilya. Sakat sakat Wesley. Bakalım. Gerçi çok da ciddi değil herhalde. Hala oynuyoruz ama. Neler yapacağız? Geri kalan on dakikada. Cancelo. Sol kanattan geliyor. Sağ kanat oldu yeni mevkimiz. Cancelo açtı ortayı. Wesley vurdu kafayı. Ama farklı bir şekilde avuta çıktı. Asfaltla diyor oyuna bak, kafayı yemiş. Girer lan tüh be. Schlager bas be. Gel lan. Gel basın lan. Yapmayın be oğlum ya. Marsilya'ya deplasmanda yeniliyoruz maalesef. Elye Wahi'nin tek golü var. Takım kötü ya. Yani kötüye gidiyoruz iyice. Allah hiç destekleyici oyuncu yok. Yani daha doğrusu var da yedekte hepsi. Ya bugün ne şut çektik ne bir şey yapabildik. Görevlerin iki tanesini yerine getirememişiz. Saçlara ne oluyor anlamadım ama. İki gün sonra Gladbach maçımız var. Gladbach bu arada kaç? on beşinci sıradaydı yanlış görmediysem. Şimdi bakarız tekrar ona. Bundesliga'da durumlar ne peki? Biz kaçıncıyız? İkinciyiz. Fark nedir peki? E sadece iki puan fark var. E tamam, Dortmund arkamızda, ensemizde bir puan fark var. E, yeni satın alabilecek unsurlar mevcutmuş. Bakalım. Abi bağış maaş. Bana katkısı olan bir şey var mı burada ya? Tamam bağış yaparız mesela. Bak Gençlik Spor Merkezi'ne bağış yap iki yüz elli bin euro. Ha bir dakika, spor bursu. Ver abi bunu da. Bu arada ben bir şey öğrendim. Daha doğrusu yani öğrenmediğim e, yorum olarak yazdılar. O yorum yazan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Kişilikte bir perk'ü altın almak istiyorsak onu altmış beş yapmamız lazımmış. Bundan sonra virtüöz virtüöz yok. Durmadan başına buyruk abi. Bu oyunun en güzel şeylerinden biri power shot çünkü bu sene. Başına buyruktan devam edeceğiz. O yüzden şimdi tekrar buraya giriyorum. Para nerede abi? Al küçük daire satın al. Ver abicim. İki, kaç para verdik buna? iki yüz elli. Nadide bir sanat eseri. Gereksiz. Yeni bir spor araba. Çok yani benlik değil. Ulan şık daire varmış. Boşuna küçük daire aldık. Neyse. Ee, özel üretim istemem. Ünlü bir tasarımcıdan takım elbise e, sipariş et. Geç. Stil danışmanı tutalım. Bu çok da şey değil. Hem ama yine elli puan alıyoruz da çok da pahalı değil daha doğrusu. Üst düzey ses sistemi gerek yok. Ev zaten yüz metrekare. Evin içi mobilya sipariş et. E, evi aldık. Bunu da sipariş edelim. Yatırımlarda bir şey yapmayacağım abi. Geçiyorum hemen e, sıradaki maçımıza. Gladbach maçı on beşinci yani on beşinci sırada oldukları için sonuca geç diyeceğim. Üçleriz diye düşünüyorum. iki bir yeniyoruz. Gicaas ve Jimenez'den gelmiş goller. Tam şu kadar. Şurada oynamışız. Şu kadar ne ya? Şuraya bakabilirsiniz. Geçelim. Gol atıp yine eksi on beş yediğimiz bir gündeyiz. Ama gol attığımız için oyuncu gelişimine gideceğim. Beni çok bağlamıyor. Gel abi. Şut mu? Dribbling nerede? Ben bu adamın çok iyi bir şekilde dribbling yapmasını istiyorum artık. Beceri hareketi bir nebze de. Gerçi çok yapar mıyım? Yapmam ya. Yani Ultimate Team'de bile yapmıyorum. Atak pozisyonuna verelim. Bir de top kontrolüne verelim. Artık sen de kaç oluyorsan ol dayı. A seksen yedi olduk. Devam. Şampiyonlar Ligi'ne geri döndük. Betis'le maçımız var. Betis yirmi sekizinci sırada. Bunlar gidici. Artık bu takımı da yeneriz diye düşünüyorum. Bu arada bayağı da transferler oluyor ya. Şöyle bir özel haberlere bakacağım. Roma Lombardia'dan Di Marco'yu alıyormuş. Geçelim. Ee, Leipzig Pickford transferi için ön anlaşmaya vardı. Dayı bize bunlar oynayamıyor ki yani. Bizim sistemimize uymuyorsunuz siz. Ee, Open... Aa, P S G'ye gitti Openda. Ana! Bu transfer kulübün kazanma konusunda ciddi olduğunu kanıtlıyor. E ne yapacağız biz? Openda da gitti. Yandık. Süle gitmiş. Ee, Atletico Madrid'e. Embolo gitmiş Gladbach'a. Eyvah. Ulan bir biz kaldık. Maça geç. Kim var benim partnerim kim? Mokoko. Schlager sola kaymış. Pickford ortaya. yetmiş reytingli adam mı aldınız ya? Allah bize sabır versin. Ne diyeyim ki? Geçiyorum maça abi. Abi takımın tek yıldızı biz kaldık bu arada. Yani en hatta süper yıldızı biz olduk. Bugün bir tane e, gol atmamızı istiyor hoca. Maça başlayan taraf Real Betis. Yine deplasmandayız bu arada. Hadi abi bu maçı yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyoruz. Kötü durumdayız çünkü Şampiyonlar Ligi'nde. Wesley pasını verdi Pickford'a. Pickford hadi lan sen de yüzümüzü kara çıkar ha. Vallahi yani yap bir şeyler, şaşırt bizi. Save alt. Sağ tarafa oynadı Henriks'e. Henriks. Geldim abi. Wesley. Pickford'a kafayla indirdik. Top kontrolü var, tamam. Schlager. Cancelo. Sol kanatta geldi Cancelo. Wesley yardımına geldi. Yerden gelir mi? Schlager. Dışarıdayız. Wesley. Wesley vurdu. Kaleciden seken top. Elif Elmas offside'da. Golü bulduk ama offside. Allah'ım. Oğlum paslaşacak mısın lan? Schlager. Sol tarafa oynadı. Cancelo. Güzel. Elif gel. Elif indirdi. Wesley. Verdi Elif Elmas'a. Wesley içeri kaçıyor. Elif Elmas. Aferin lan Elif. Oh be. Ulan söylete söylete gol attık sonunda ya. Çok güzel gol attı bu arada. Tebrik ederim kendisini. Ayağının dışıyla güzel gol. Piedfort Mokoko'ya gönderdi. Mokoko geri döndü. Herhalde offside'ım diye bana atmadı. Yoksa ikidir bunu yapıyor bu. Çocuk buna programlandı herhalde. Şimdi Betis geliyor. Tehlikeli. Bonetto içeri çevirdi. Avila golü attı. Durum bir bir oldu. bir bir. Gel Mokoko. Aa, ben bu arada bu maçtan sonra e, United falan tam ne istiyordu onlara bir bakayım. Yukarı bıraktık. Bir de United'ın kadroya bakayım. Henriks arkandayım. Wesley aldı. Schlager'e bıraktım. İçeri koşumuz var. Elif Elmas. Elif ne yapacak? Burada yalnız kaldı. Pas gelir mi? Wesley oynadı. Wesley döndü vurdu. Savunmadan sekti. Giden diğer topu yine alırız zannettik. Alamadık. Seyvalt. Gözünü seveyim. Gel. Her şeyi Schlager'den bekleme sen de. Elif Elmas. <laughs> Sağ oyna. Elif'i gördükçe sinirim bozuluyor. Elif gel. Gel. Seyvalt. Schlager. Wesley. Wesley vurdu ayağını. Abi benim karakter dönüp gidemiyor ki, ben anlamadım ne olduk ya böyle. Böyle bir eskiden alıp slalom yapardık giderdik, onların hiçbiri yok şu anda. Yine benim karakter de kötüye gitti herhalde bir tık. Pickford. Döndü, pasını bıraktı Seyvald'a. Seyvald. Wesley kaçıyor. Sağ tarafa oynadı Henriks'e. Wesley ortada boşuz. Basıp gelir mi, gelmedi.
Henrichs ceza sahası içine baktı. Ortayı açtı. Çift yumruk. Bırak bana. Wesley aldı. Top kontrolü. Wesley döndü. Vuramadık. Wesley bir çalım denedi, geçemedim. Hayır ya, hayır hayır. Keşke vursaydım ilkinde. Beyler bu videoda ne kadar kötü başladık biz ya. Ha, kendimi affettirmek için buralara kadar geliyorum. Son on dakika. Bu maçı kazanmalıyız abi. Şampiyonlar Ligi ya. Geldim. Girdim. Ne faali ya. Vallahi ne faali. Bak bir de bu pozisyondan gol yiyeceğiz. İyice batıracağım. Herkes savunmada. Herkes savunmada. Dikkat. Lo Celso topun başında. Paslaşarak kullandılar. Buonanotte. Wesley girdi araya. Avila geri döndü Buonanotte'ya. Bıraktı Marc Roca. Pasını verdi Lo Celso. Bartra o bile ileri gitmiş. Uzaklardan bir vuruş Bender. Yüklen. Gel yolla. Wesley indirdi. Elif Elmas. Ne yapacak Elif? Henrichs'e bıraktı. Oğlum ileri oynayın bak, son dakika artık. Oyna save alt. Lan gel gel gel. At, maç bitti maç. Alo. Wesley indirdi. Elif. Lan oğlum hızlı oynayın şunu ya. Hızlı oynayın şunu ya. Abi bir bir berabere kaldık yani. Yemin ederim hiç anlamadığım şeyler oluyor. Nasıl bu takım bu kadar kötüleşti ya? Kalabildik mi acaba Şampiyonlar Ligi'ne, onu da merak ediyorum. Galatasaray Celtic'i yenmiş. Fenerbahçe Salzburg'la berabere kalmış. Eksi on beş yemişiz. Geç abi bakalım ne yaptık? Elendik mi Şampiyonlar Ligi'nden? Hemen bir şuradan e, puan durumuna gideceğim. Puan durumu Şampiyonlar Ligi nerede? Heh, kaçıncı sıradayız? on yedi. Abi on yediyiz de kaç gidiyordu buradan? on altı gitmiyor muydu yeni formatta? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Cidden elendik mi? Yani eksi bir averajımız var diye elendik bugün. Ya abi inanılmaz. Dur bakacağım buna. Unutmuş olabilirim çünkü. Tamam baktım elenmemişiz. Ee, dokuz ile yirmi dört arası eliminasyon oynayacakmış. Ee, sıkıntı yok abi. Elenmemişiz. Bir an niyeyse on altı diye aklımda kalmış da yirmi dörde kadar eliminasyon var. Okeydir. Sıradaki maçımız Wolfsburg ile. Bu arada ben cidden çok yoruldum. Yani <laughs> gerçek anlamda değil bu arada, oyunda. Yani oyundaki karakterim yorgun. Burada herhangi bir teklif zaten almıyoruz. Ee, söylentilerde ne var? Bize gelen giden var mı? Kimse yok abi bize gelip giden. Yani ön, burayı geçiyorum son günü. Zaten bize transfer teklifi gelmiyor. Basın röportajı geldi. İkinci bölüm. Teknik direktör hakkında basına konuş. beş gün sonra kullanılacak. Hiçbirini okumadım, bakmıyorum. beş gün sonra konuşuruz. Geçelim maçımıza. Wolfsburg ile oynayacağız. Mokoko, Haydara, Seiwald, Elif Elmas. Harlı bir gün. Baran Kocaoğul. Hakeme bak, Türk hakem. Geçiyorum maça. Wesley son talimatları aktarıyor takım arkadaşlarına. Artık diyorum ki Allah rızası için bakın top oynayın. Yani Eyüp bile daha kompakt bir futbol oynuyordu. Sizden daha iyi paslaşıyorduk. Bir gol atmamızı istiyor hocamız. Leipzig diye geldik yani çok kötü çıktınız. Vallahi çok kötü çıktınız. Maça başlayan taraf Leipzig oldu Gicaas ile. Elif Elmas, Wesley aldı topu. Bastık topa. Henrichs kaç abicim? Heh, attım önüne abi. Henrichs, Elif Elmas, Wesley oynadı. Elif Wesley'e bıraktı. Wesley ne yapacak? Döndü. Düzeltti açısını. Top ağlarda gol be. Oh be, rahatladım sonunda ya. Sevin abi sevin. Hop.
Wesley işte açıyı düzeltti. Böyle sıyrıldı rakibinden. Düzgün bir vuruş ve top ağlarda. Dakika beşte öne geçtik. Ama e, biraz daha atmamız lazım. Öyle bir gol atıp üstüne hemen çökmeyelim. Şimdi Wesley aldı topu yine. Wesley gidiyor. Sağ kanadı gördüm ama oynayamadım. Wesley yerde kaldı. Oo, hala kayıyorum, hala kayıyorum. Oğlum on metre falan kaydım he, abartsız. Sarı kart gördü Arnold. Vallahi abartsız on metre falan kaydık Wesley. Peki bir şey diyeceğim. Bak şimdi bak. Haydara sen topun altına giriyorsun. Aşırtıyorsun. Ben de sert şut vuruyorum. Anlaştık mı? İnşallah yapabiliriz. Hadi bakalım. Haydara. Anlamamış ki. Bana yapacaktık onu ya. Orada adam görmedim ki ben. Neyse. Acaba dilimi anlamadı Haydara. Wesley. Uzaklardan baktı kaleye. Wesley vurdu. Ulan gücümüz yetmedi Grabara. Gerçi kondisyon biraz ağır yani. Koşullar ağır. Sağ zemin ağır. Top ıslak. Vuramadık istediğimiz gibi. Savunma karşıladı Wesley. Elif Elmas geri istedi Wesley. Wesley aldı topu. Bir tık geç aldık orada. Hemen alsak vuracaktım gelişine de. Save alt. Haydara uzaklardan vurdu Grabara korner. Mokoko. Wesley oynadı. Wesley tekte. Oo. Wesley. Wesley bıraktı Mokoko'ya. Mokoko vurdu. Top ağlarda. Oh be kardeşim, ne oldu size, açıldınız ne güzel. Harika bir vuruş geldi Mokoko'dan. Wesley'nin de asisti müthiş. Mokoko'ya dokunmak kaldı. İşte böyle gittik, taşıdık topu. Bıraktım Mokoko'ya. E, adam inanılmaz bir vuruş yaptı bu arada. iki sıfır oldu durum. Bir gol bir asist. Uzaklaştırın abi. Hadi devam. Hadi hızlı. Haydar'a geldim. Wesley aldı. Mokoko dur. Topla ben gideceğim. Şimdi attım. Mokoko. Wesley gidiyor. Wesley'nin önüne bıraktı. Bıraktım sağ tarafa Elif Elmas'a. Offside'miş lan. Ya sen niye Elif'e top bırakıyorsun? Vursana. Ah be Kaan. Ben niye Elif'e top bırakıyorum ki ya? Ya oğlum ya. Vur şu topa. Niye bırakıyorsun Elif Elmas'a? Çok büyük amatörlük yaptık. İnanılmaz bir acemilik. Raul Jimenez. Thiago Thomas nefis bir top gönderdi Antony'ye. Düzeltiyorum Keş'e. Keş'in ortası, savunma başarılı. Arnold tekrar Wolfsburg'da kaldı top. Arnold'un topuk pası. Thiago Thomas döndü vurdu. Kaleci Gulakşi. E Gulakşi geri dönmüş. Aa, demek ki sakatlanmış bu. Hoş geldin lan reis ya. Reis, çok seviyorum ben Gulakşi'yi. Korneri kullandılar. Uzaklaştıralım. Hartman bir korner daha gelir orada. Hakem korner yok dedi. İlk yarıyı bitirdi. iki sıfır öndeyiz. Oo, Vranks'tan nefis bir top. Offside yok. Berenguer vurdu. Top ağlarda. Bayağı iyi gol attılar. Çok iyi pas attı Vranks orada ve iki bir oldu durum. Hadi bakalım. Benim bildiğim Leipzig bu maçı verir. İnşallah vermeyiz. Mokoko, Haydara. Oğlum isimler niye çıkmıyor? Maçı anlatıyoruz biz burada. Mokoko.
Pas gelir mi? Mokoko. Wesley. Wesley vurdu. Nerenle çıkardın Grabara sen onu? Vay be. Ulan neyi çıkardı? Aha, hatalı pas. Gel Elif gel. Elif, Elif, Elif. Wesley aldı. Vurdu. Kale... Oğlum neleri çıkartıyorsun Grabara'ya bak. Bunların girmesi lazım normal şartlarda ya. Eyvah, indiremedik. Mayer aradan gönderecek. Meti Keş mi orada? Kim o? Wimmer. Wimmer. Wimmer pasını verdi. Top ağlarda iki iki. Göstere göstere geldiler vallahi ya. Hadi abi, geriye üç beş dakika bir şey kaldı. Elif Wesley oynadı. Wesley Mokoko'ya bıraktı. Mokoko Gra... Oğlum Grabara neleri çıkartıyor bugün ya. Vallahi sinir oldum, bekle. Geliyorum. Geldim. Lan pas istedik. Ya he Orban he oradan oraya yirmi metre top nasıl gitsin ya? Evet, maç sona erdi. iki sıfır öne geçtiğimiz maçta iki iki berabere kalıyoruz Wolfsburg'la. Yani fena değildik. Grabara çok ekstra oynadı bu maç için. Yani bu maç özelinde onu söyleyebilirim. Ama biz de kötü değildik. Takımca bence iyiydik. Oyuncu gelişiminden üç tane puan kazandık. Ee, ma- maçın adamı ödülünü aldım ve üç görevi de yerine getirdim. Oyuncu gelişimine gidiyoruz. Üzgünüz ama yani dediğim gibi iyi oynadık. Ee, burada almadığımız bir şey kaldı mı? Yok abi. Hepsini almışız. Ee, şöyle bir bakalım. Kafa isabeti değil de ne alabiliriz? Bitiriciliğimiz iyi gerçi. Uzaktan şut alalım. doksan altı neymiş lan uzaktan şut? Bu arada bitiricilik ya da şunu geri al. Biz zayıf ayağı verelim. Benim sol ayağım var zannediyorum ben. Meğer yokmuş. Tamam, zayıf ayağı yeni üçledik abi biz burada. Tamamdır. Ben burada bak renklerden çok anlamadım da zayıf ayağı şurada açmak için ton gerçi açılmış yine. Ee, şuna basmamız gerekiyor. Yani bunları da basmamız gerekiyor zannediyordum. Burada da var zayıf ayak. Bunu da açalım. Bir de bugün e, asist yaptık abi. Şurada nerede? Görüşümüze artı üç verelim. Güzel gördük arayı. Yüksek maç performansı yaptığımız için bir açıklama yapacağız. Abi başına buyrukları toplamamız lazım. Kendini takdir et diyeceğim. Kusura bakmayın ama <laughs> Wolfsburg karşısında sahaya hükmettim. Kimse beni durduramaz diye tweet atmışım. Ya böyle bir salaklık olamaz ya. Geç. Güzel zamanlarını sosyal medyada taraftarlarla paylaştığını görmek çok güzeldi. Harika gidiyorsun. Teknik direktörle ilgili basına konuşacağını duydum. Pozitif durumu bir sonraki sözleşmeni düşün. Allah Allah. Yok hoca öyle bir şey. Menajer. Biz boşu boşuna hocayı mı öveceğiz? dört gün sonra e, konuşacakmış. Yo bir dakika. Tamam, dört gün sonra kullanılabilir. Evet doğru. Geçelim maça. Zaten beş gün varmış. Hemen o açıklamayı da yaparım. Yeni bir oyuncu geldi diyor ama yani nereden geldi bu? E, Jimenez mi? Oğlum Jimenez üç aydır falan bizimle oyun. Kafayı mı yedin? Verelim tamam yani yürekliyle virtüöz verelim. İlerle. Ayın oyuncusu seçilmişiz. Bundesliga ayın oyuncusu ödülünü Wesley Gicaas aldı. Sevenlerimize teşekkür ederim. Tebrik mesajları için taraftarlara internet üzerinden teşekkür et. Evet, onu yapalım. Bunu da tamamladık. Acaba bir şey diyeceğim ya. Bu kaç puana yani ne kadar daha bir dağılım var da Virtüöz'e ben çok vermişim ya. Geri alamıyor muyuz abi onları? <laughs> Virtüöz'de çok fazla puan var. Ya benim daha bayağı bir puan kasmam lazım başına buyrukta altın açabilmem için. Devam edelim. Yine menajerimizden mesaj var. Ne demiş? Ee, bakalım. Anın tadını çıkar ve diğer şeyleri bana bırak. Ticari fırsatlar hakkında konuşacağımız çok şey var. Bu yine ticarette. Bu yine parada bunun gözü. Basın röportajı verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz.
Hoca oyuncuları idare etmeyi biliyor diyelim. Buradan başına buyruk açıklaması yapalım. Bakalım menajer ne demiş bu açıklamaya. Gerçekten güzel yanıtlar verdin. Arandaki kişisel ilişki hakkında konuşman önemli demiş. Tamamdır. İlerleyelim abi. Hoffenheim kaçıncı? Bu arada ben Hamburg mu dedim daha demin ya? Hoffenheim'di. Yanlış söylemişim. Yani ya da Hoffenheim demiş de olabilirim. Geçiyoruz maça. dokuzuncu sırada Hoffenheim. İlk on birde herhangi bir değişiklik yok. Bir Pubil oynuyor bu maçta. Gulakşi yedek. Mesela Adeyemi ne yapıyor acaba? Yani getir götür mü yapıyor tesiste? Geçiyoruz maça. Hoca ne demiş? İki tane gol at bu maçta Gicaas demiş. Maçı da kaybetme ya da ya berabere kal yani kaybetme demiş. Kazan ya da berabere kal demiş. Ratingi dokuz yapacağız. Devam. Maça başlayan taraf Leipzig oluyor. Hadi abi. Güzel bir maç olsun. Fena değiliz son zamanlarda. Ne yapacak? Yardıma gidin çocuğa. Haydar'a Wesley oynadı. Wesley düzeltti. Wesley vurdu. Yandan avut. Mokoko'ya bırakabilirdim belki ama biz bir santraforuz, unutmayalım. Bunları biz vuracağız abi. Bu arada rüzgar çok esiyormuş. Top ondan da kötü gitmiş olabilir. Pubil. Wesley oynadı. Wesley de bıraktı Haydar'a. Haydar'a Mokoko. Oy hoca. Hay yani adamın kariyerini bitirirdi ha bu hareket. Elif Elmas. Wesley istedi, oynadı. Wesley içeri çek. Oğlum bu nasıl bir orta ya? Offside tamam da bu nasıl bir orta yani? Benim tuşlar mı değişti acaba? Bu şut gibi geldi bana biraz. Klose iki kişiyi birden indirdi orada. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. Oy çok güzel gol attı ha. Yerden köşeye tık diye bıraktı. Elif gelsene bana oğlum, bomboş koşuyorum önünde ya. Bu Elif'le yani cidden oyuncular arası acaba anlaşmazlık mı var bu oyunda ya? Suso güzel top bıraktı orada Berisha'ya. Berisha geri Suso'yu oynadı. Suso iki sıfır yaptı durumu. Elif bir tane topu vermedin bana, gittin orada saçma sapan bir şeyler denedin. Geldi döndü yine gol oldu top. Ne diyeyim ki ben sana? Seyvalç. Wesley oynadı. Wesley bıraktı Haydar'a. Mokoko ne olur at bunu. Mokoko vurdu, gol be. iki bir. Al topu al. Hadi abi. Hadi dönmemiz lazım. Ha, ya Hoffenheim'e evimizde yenilmeyelim bir zahmet. Jimenez gel. Tam o da olur. Elif gel. Wesley aldı. Mokoko riske atamadım. Şimdi bırakırım. Mokoko'ya nefis gönderdik. Arkandayım. Ortada bomboşum Mokoko. Penaltı. Lan iki adam birden düşürdü. Aa! Vermediği pozisyona bak. Mokoko. Wesley oynadı. Wesley, Elif çık şuradan. Wesley gidiyor. Wesley vurdu. Kaleci kurtardı, başarılı. Elif'e çıkarırdık bu sefer ya. Hadi abi hadi. Alacağız. Bazen tutuluyorum Elif'e. Çıkarmak istemiyorum. Çıkarmam gereken yerde de çıkarmıyorum. Adeyemi. Wesley oynadı. Mokoko'ya bıraktım. Mokoko geldim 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 geldim. Geçer mi? Mokoko. Lan dene bir. Dene şunu. Lan dene, Wesley aldı. Döndük. Wesley gidiyor. Bastı topa. Mokoko'nun koşu yoluna. Abi indir indir indir. Gel. Gel Cancelo. Wesley aldı. Aradan gönderdi ki olmadı. Olmadı.
Berisha ile geliyor Hoffenheim. Pras sağ tarafa bıraktı Lamptey'e. Lamptey verdi pasını Pras'a. Pras. Oho, bizimkiler izledi ya. Helal lan Bender. Helal olsun sana. Chiesa aldı topu. Wesley yanında gidiyor. Chiesa. Wesley oynadı. Chiesa'ya geri bıraktım. Wesley gitti. Yanındayım. Olur. Penaltı. Penaltı güzel. Dakika seksen sekiz ama hadi bakalım. Kim kullanıyor penaltıyı? E ben kullanırım herhalde. Aynen öyle. Wesley geldi. Topun başında. Wesley. Sağ üstte vurdum. Wesley vurdu. Kaçırdık. İnanılmaz. Abo. Gel abi kısaya. Paslaşarak kullanacağım. Çok kötü oldu ya. Yani Chiesa gel abi. O da olur. Adeyemi. Bir korner daha Brom, Bauman. Ya vallahi ayarlarım bozuldu ha. Ayarlarım derken benim kendi ya kol mol değil. Chiesa açtı ortayı. Wesley. Cancelo. Pubil. Lan Pubil dışarıdayız, oynasana bize. Wesley araya girdi. Mukoko, Mokoko. Ver bana. Mokoko. Seken top. Wesley. Abi yine atamadık. Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim. Adamın basireti bağlandı resmen ya. Yani olmam gereken yere koştum gittim, yine atamadık ya. Maalesef Hoffenheim'a iki bir yenildik evimizde. Bu çok kötü oldu yani şampiyonluk yolunda. Ben penaltı kaçırdım. Çok kötüydüm. Yani bu maçtan sonra ben yedek kalırım büyük ihtimal. Gerçi Şampiyonlar Ligi var, bilemiyorum. Ee, antrenmanlarda kendimizi göstereceğiz hafta içi. Evet, basında haberler çıkmaya başladı. Bazılarına göre Gicaas yerine başkası oynamalıymış. Neden ki? Bence çok iyi iş çıkarıyor ve Leipzig teknik direktörü ona güvenmekle doğru yapıyor. Biraz ee, ne denir ona? Yerimiz sarsıldı mı diyelim, ne yapalım? Ee, takip etmeyi bırakanlar varmış. Yani bizi de iki kere herhalde. Yapacak bir şey yok. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Liverpool olmuş. Liverpool'la iki maçımız olacak. İlk maç iki gün sonra bakalım. Fenerbahçe Dinamo Zagreb'le oynayacak. Galatasaray Atletico Madrid'le oynayacak. Temsilcilerimiz var burada. Biz de Liverpool'la oynayacağız. İki tane maçımız var. Geldik bir videonun daha sonuna arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Evet, çok keyifli bir bölüm olmadı açıkçası. Biz de biraz kötü gitmeye başladık ama elimizden geleni yapacağız. Bu sezonu en iyi şekilde bitirip Leipzig'ten gideceğiz zaten. Umarım sezonun geri kalanında istediğimiz gibi ilerleriz. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Yine mobilden izleyenler sola kaydırıp yorumlar kısmını hype atarsa videonun trendlere girmesini sağlamış olur. Yardımcı olmuş olur daha doğrusu. Ne kadar hype atarsanız bana o kadar katkısı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.